Arkadaşlar ben Fox. Bugün sizlerle birlikte ilk Türk yapımı FNAF fan game olan Five Nights at Freddy's Where Dreams Die oyununu oynayacağız.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri.
Şu ayarlardan sesi açalım, videoya başlayacağım diye kapattım. Ve evet, oyun, oyuna bakalım. Ben bu oyun önceden denedim galiba. Kolaydan başlayalım biz ya. Oyunu kavrarız. Abi lütfen.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Dur. Yalo atla. On bir dakika kalan kapılar falan yok mu? Arka, he, arkaya bakınca gözüküyor. Okey. Tamam, şimdi buradan e, kameralara bakıyoruz. Kontrol paneli. Tamam. E, buradan hep böyle çıkıyoruz. Web browser. Oğlum kameralara nereden bakıyoruz lan biz? Kamera paneli. Heh, tamam buradan. Şimdi mahlukat nerede? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu arada merak ediyorsanız burası bir müze. Yani oyunda müze olarak geçiyor. Bir yandan arkaya da bakalım çünkü Golden Freddy ayaklanabiliyor. Kontrol paneli. Bir tarama yapalım ya. Bu ne taraflardaymış acaba? Evet, biz buradayız diyeceğim de bu etrafta gözükmüyor şu an. Tekrar bir tara. Allah Allah. Evet, etrafı tarıyoruz ama kendisine dair bir iz bulamıyoruz diyeceğim de ne oluyor oğlum? Oğlum havalandırma sesleri çok geliyor, dur. Ben en iyisi bir e, sesi bir kapatayım, dur. Ya normal direkt bu havalandırma seslerini kapatamıyor muyuz ya? Tam ekran, pencerede, penceresiz, grafikler. Şunu ultraya çek lan. Heh. F P S. F P S'i de yüz yirmi yap. Ben bu ayarları yapmamışım lan. Neyse. Ee, sesi biraz azalt da benim sesim çıksın lan. Heh. Biraz daha kendi sesimizi duyalım. Tara, bur- tara burayı bir. Allah Allah. Bir... Aha, şerefsiz burada. Aha, gördüğünüz gibi. <clears throat> Tamam, hayır. Nereye gidiyor bu? Buradan dolaşacak böyle arkadaşlar.
Bunu kapının önüne çıkaracağız. Nereye gidiyorsun lan? Ne tarafta bu? Tamam, çek onu o tarafa. Tara bakalım. Dur. Sol kapıyı kapat da garanti olsun. Şimdi ilk geceden ölmek istemiyorum ben. Sol kapıyı biraz bir kapalı tut. Bunların pilleri var mı bilmiyorum gerçi. Şimdi bu mahlukat nerede? Lan. Neredesin lan? Jumpscare yersem söverim. Ananı götünü. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım şu an, dur. Ne oluyor lan? Sistemi yeniden başlat anan. Anan s*** bok. Zehir de başladı. Oğlum hadi lan. Tamam, P C kendine geldi. Çabuk tara abi, tara. Tara, nerede bu? Nerede bu? Nerede? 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 Allah belanı versin, dur. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Git lan geri, git. Git lan geri. Şu şu geliyor. Git lan. Lan oraya ses gönderdim, gitsene. Allah seni kahretsin, git lan. Geliyor o oç geliyor. Ananı s**, kapıyı kapatamıyoruz şu an. Çocuğu git lan. Tipini s**, git. Tamam, biz böyle bakışacağız mı, ne yapacağız? Gitti. Ben şu an kamera baksam ölür müyüm? Lan oğlum kapının oralarda dolaşıyor. Siktir siktir gitsene lan. Ses gönder, ses.
Oraya oha. Neredesin lan? O bunun çocuğu geliyor. Oyun biraz değişik olmuş ya. Yani böyle e, Farlandır'dan da görmüştük zaten, kendisi yapım sürecini falan gösterdi. Biraz oyunu değiştirmiş galiba. Yani böyle oyun bak grafikler olsun güzel. Ortamı iyi yapmış, mekanı iyi yapmış da. Hem tek bir animatronik olması hem de böyle e, nasıl diyeyim? Animatronikte bu şekilde uğraşmamız ve kapıları bir, da, bir kere kapatabilmemiz biraz sıkıntılı bir olay açıkçası bana göre. Diyeceğim oğlum ne oluyor la oğlum? Ama hocam oha ya. Git lan. Nerede bu? Heh, git oraya git. Git. Şerefsiz tavşan. Adamın asabını bozma hadi. Kardeşim böyle bir oyun hatası olabilir mi satayım? Benim gönderdiğim yerin te- Bu adam benim gönderdiğim yerin tersine gidiyor hocam. Böyle iş mi var lan? Zehir oğlum. Havalandırmayı mı şey yapacağız? Hadi oğlum bu geceyi geçeceğiz. Sistem hala başlamadı. Tara neredeymiş bu? Tamam ne taraftasın bilmiyorum ama lütfen gider misin? Kanka kapıları niye bir kere kapatabiliyoruz? Aha. Bas git lan buradan.
Oğlum s*** şunu bak he. Lan oha. Pe oha. Önümüzde pencere varmış ve bu bizim önümüzden geçmiş. Git lan. Tipini s*** Çek. Dur abicim, hiç sırası değil. Çok pis baskı yapıyor, dur. Nerede bu ya yavşak? Heh, git. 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 Git va git, gelme git. Git vallahi gelme, dur. Vantilatör bozuldu. Hemen yeniden başlat yoksa zehirden öleceğiz. Kapıları kapatamıyoruz değil mi artık? Kapatamıyoruz. Oğlum burada çıktı ya bir an. Ben şey sandım he. Odaya girdi falan sandım. Bug'a girdi sandım. Tamam geçtik ki. Lan oğlum oyun bitti ya. Aa dur lan, şey oynamamız lazım doğru. Dur. Çabuk sistem başlat çabuk. Çabuk başlat. Bak yara yiyeceğiz sonra. Bitmedi mi oğlum? Bas git lan. Oba hocam FNAF kurallarına aykırı saat altıda bitmiyor mu? Oba. Hocam FNAF kurallarına aykırı bu. altıda bitmesi gerek hocam. Hocam bu kurallara aykırı ama yalnız FNAF'ın yazılı olmayan kurallarından biridir. Ne olursa olsun vardiya altıda biter. Lan. Nerede bu mahlukat? O tarafa gelmiş. Oh. Oğlum on saat olacak diye korktum bir an ha. Düşünsenize. Buna mini game koymuş. Evet buradan gitmem lazım diyor. Buradan bizi sapık kovalıyor. Pe şu sal beni. Ya s**. Bro arkamızdan bilim adamı kovalıyor. Ne oluyor lan?
Bu ne? Kendi önce bir görüşlerimi söyleyecek olursam. İlk öncelikle bakın, e, Türk fnaf oyunu olması bizim için gurur verici. Be- Ben de gurur duydum. Yani Farlandır'ın da eline sağlık, böyle güzel bir oyun yapmış. Ama biraz nasıl diyeyim, tutarsız olmuş yani. Böyle e, o uğraştığımız animatronik çok kafasına göre ilerliyor. Bazen kameralarda göremiyoruz. Çok hızlı hareket ediyor. Yani demo gecesinde olmamıza rağmen. Bir de kapıdan bize bakıyor. Gerici. Her şeyi geçtim, kapıları bir kere kapatabiliyoruz. Oğlum ben adamla göz göz gelince kapıdan gidiyorsa ben neden kapıyı kapatıyorum oğlum? Bu nasıl bir mekanik lan? Yani bakın oyun güzel olabilir, grafikleri güzel ama biraz güncellenmesi gerekiyor yani. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Ondan dolayı yani e, iyi ama eksik. Yani güncellenmesi gerek bana göre, yani daha geliştirilebilir. Her neyse artık yavaştan videoyu kapatalım arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.